Test 2 oynayacağım. Sarayın canı biraz cips istiyor ama cipslere uzanamıyor. Cipsi hangisi ya? Orada mı bir şey var? Yok. Cipsi mi o? O ne biçim cipsi lan? <laughs> Markasını vermek istemiyorum. Herhalde o yuvarlak cipsi. Cips cips. <laughs> Sarayım biraz konu. Hı, koşturdum. Şaşırtmacı soruları var. İyi, hiçbirini hareket ettiremiyorum. Dedeyi de ilerletemiyorum. Bir şekilde asansörü kullanılmaz hale getir. Hayır lan. Yanlış yaptık. Ah. Amca geç amca. Bir şekilde diyor. Nasıl getireceğim? Amcayı önüne koyamıyorum ki. Hiçbirini hareket de ettiremiyorum. Bir şekilde asansörü kullanılmaz yani. Hayır lan, aşağı götürüyorum asansör açılıyor, yukarı götürüyorum asansör açılıyor yine. Bak yukarı çıkardım yine açıldı. Bozuk abi bu ya. <laughs> Bir saniye arkadaşlar, video izleyip geliyorum. Bu apullerden için 30'luk X alacağım.
Evet arkadaşlar, geri geldim. 80 tane ampul aldım. Yani 50 tanesini şeyden aldım. Ya Facebook'ta da aldım. 30'un direkt oradaki bastonu al, çevir, asansörü kapısına sok. Ya bu kadar mı? <laughs> Tamam. Yaptık. Seni bugün zayıflatacağım mı? 20 tane görev varmış. Sonra diyelim. Merdivenlerden çıkmasına yardım et. Ne yapacağım ben? Aa, merdivenler uzuyor. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Merdivenleri uzattım. Alttaki reklamları aldanmayın. Bir saniye. Wi-Fi'yi kapatayım. Tamam. Bu seviyeye geç dedim maalesef. Seray kaları 20'ye şunu alacağım da reklam izlemem lazım. Bakın ben Facebook'la bağlandım. Instagram'la da bağlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar oyunu başlattım. Şu anda canlı derste olmam lazım ama sizin için video çekiyorum. Serap Spor'da bunu yapmışız. Sonra hırsıza geçeceğiz. Şimdi ya dur, yine aynı yere at. Yok. Aha, televizyonda kuşu açtım.
Bir saniye. Anlayamadım ki oğlum. Bu neydi? Nereye gitti lan? Yok oldu. Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar bir saniye. İlkini bitirdik. Ya hırsıza geçtim, daha iyi. Ne yapmam lazım lan? Ha. Ne yapmam lazım oğlum burada benim? Hiçbir şey anlamadım ki. Bir saniye. Hırsızın... Aha. Hiçbir şey olmuyor ki. Ah. Yok abi. Bu ne biçim brain testmiş. Arkadaşlar bu arada hesap çalmayı öğretmemi isterseniz Brawl Stars'ta bu videoya ya 30 ya da 50 like gelmesini istiyorum. Bu ne oğlum? Bu şeyin görevinden bile zormuş. Aa. Bir şey olmuyor ki. Ağacı mı sökeyim yerinden kafasına geçireyim. Yok ya. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Video izledim. 30 tane vereceğim. Look at. Ha, İngilizce olmuş.
İngilizceye niye gitti? Kaydı. Dil Türkçe diyor, orada İngilizce söylüyor. Üf, dışarıda çok kötü yağmur yağıyor. Büyük ihtimalle birazdan şeyi kapatırım. Oğlum az önce aldım onu ya ama hile ya. Ne yapacağım? Adamın bacaklarından asacağım. Yok oğlum, hiçbir şey olmuyor. Bak bunu şey. Yok arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoya geçeyim bari. Hadi bay bay.